Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeni tarz key nasıl alınır onu göstereceğim. Bu yılda olduğum için oyunum biraz kasıyor. Adamlar ne yapıyorlar? Oyunumu kastırıyorlar çünkü. Neyse. Yeni tarz key nasıl alınır göstereyim. Burada yine bu tuşa basıyoruz. Yazıp key. Panoya kopyalandı. Google'a girip şey yapıyoruz da yapıştırıyoruz da ben de otomatik atıyor buraya. Açıl artık. Açıl. Bu arada oyundan yapabiliyorum ben. Oyun oynarken yapabiliyorum. Bir dakika, benim bir şeye bak geç. Tamam, devam ediyorum. Ama bir fark yok. Sadece yerleri değişmiş kontrol. Normalde üstteydi. Watch Tutorial'dan kontrol diyoruz. Devama. Burada canım. Bir daha. Bazen böyle oluyor. Aa bakın. Şurada bir tane site var. Ha bak, açıldı. Bekliyoruz. Delta Key sistem diyor. Hiçbir şeye basmıyoruz. Burada Delta Key sistem var. Buraya aşağı iniyoruz. Ve Get Link'e basıyoruz. Çok kolay. Buradan reklam izleye basıyoruz. Kontrol değil. Kontrol. İnşallah yok. Skip ad diyoruz. Reklam atla diyoruz. Thank you. Teşekkürler diyor. Open'e basıyoruz. Bir dakika, benim delta'yı bozdum. Bir dakika, key sistemini bozdum. Tamam, devam ediyoruz. O tuşa basınca buraya attı. Ben bazen siteleri bozabiliyorum da öyle bir sıkıntım var. Bizi buraya atıyor. Create your key diyor. Buraya beyaz tuş kontrole basıyor. Ya yine mi sen? Sal beni yeniden. Bakın burada oldu. Eskideki gibi aynısı. Ama sadece yapım şekli değişmiş. Ne şekilde? Ne şekilde? Ya konuşayım artık ya.
Roblox'a girip sizde yapıştıracağım. Pardon, şimdi diyecektim. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyuna girdim. Şöyle. Yazısını yapıştırıyoruz. Aynısı. Aha, bakın oldu. Bu kadar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Görüşürüz. Sonraki videolarda görüşürüz.